Yani örümcek oyunu oynuyoruz. İnşallah yakalanmayız. Kaçmaya çalışacağız. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Oyun bitti. Şimdi giriyoruz oyuna. Niye girmiyor? Ha, girdik, tamam. Şimdi oyun oynuyoruz. Oyunun başlamasına 17 saniye var. 90 liramız var. O kadar. <laughs> Şimdi oyunun başlamasını bekleyeceğiz. Aa, şarjımız 15. İnşallah şarj yeter. Evet, başlıyoruz oyuna. Şu kulaklıklı olan benim. Bakın şu an adam akıllı oturuyorum Sigma gibi. <laughs> Ya bu adam oldu ya. Ben olsam daha iyi olurdu. Benim bir tane taktik var. Hiç kimse şey yapamıyor. Abi skip atın lütfen lütfen. Ya bu oyunda en sinir olduğum bir şey oluyor. Gidiyorlar skip atmıyorlar. Allah'ım ya. Birisi oyundan çıktı. Kim basmıyor? Öfçü ya. Hadi. Bakın bir kişi skip atmıyor. Şimdi izleyin, en son atacak ha. Run, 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 run. Run etmek bilen varsa söylesin. Help yardım etti herhalde. Ama yine başladık. Hiho hiho. Kapıyı kapat. Görmedim ya. Koş koş. Kapat. Koş. Al. Aldım. Yemin ederim. Aldım. Aldım, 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 aldım. Gidiyorum kapıyı açmaya. Kapıyı açmaya gidiyoruz, bakalım ne çıkacak. Allahu Ekber. Levye. Lepye çıktı, lepye. Lepye, pepe pye. Pepe. Pepe öldü.
Nerede örümcek? Örümceğin bir yerde sesleri geliyor ama neyse. Allah diyeyim. Geliyor. Hi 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 ha. Hi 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 ha. Hi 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 ha. Yalnız beni gördü. Benim şu anda acilen kaçmam lazım. Kırmızı anahtarı bile bulamamışlar herhalde. Yok, kırmızı anahtarı bile bulamamış. Neyse. Örümcek nerede? Aha. Gel lan buraya. Alamaya da lan. Memlekete lan acası oğlum. İnşallah bir sonra yakalanır. Oğlum. Bir git paşımdan. Yani başımdan değil, paşımdan. Git. Git onu ye. Git onu ye. Git onu ye. Git onu ye. Rahatla. Kartal babacığım, çık dışarıya oynayalım. Oynayalım. Niye oynayalım? Ya! Uy, efşi. Abi ya. N4 4 4 öldü. N4 4 4 öldü. Ne? Uzaktan beni nasıl öldürüyor? Abi şu işe bak ya. Öldük ya. Ben örümcek olacağım ki bir kişi kalmış. Bir tane maymun daha girdi. Şimdi 6 dakika herhalde bunları bekle. Adam içeri giremiyor, beyinsiz. Roblox. O da Roblox mu yazıyor? Roblox mu yazıyor? Roblox yazıyor. Yani Roblox değil. Roblox. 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 Roblox mu diyor lan? Roblox. Roblox. Nasıl diyor? Ya maymunlar da kırmızı kapıyı açamamışlar. Kaçabileceklerini zannediyorlar. Abi Allah aşkına gidin ya.
6 dakika bekleyeceğime oyundan çıkarım daha iyi ya. CSPC 4. Bak bak, pil bendeydi. Gitti maymun örümcek gitti beni yedi ya. Pil en değerlisi, kapıyı açıyor, bu gidiyor spreyi alıyor. Ha, sanki levyeyle açtım ben orayı. İyi ki açmamış. Keşke açsaydım. Niye? Niye? Ne yapacağım? Anahtarı örümceğe mi saplayacağım? Arkadaşlar havalar çok soğudu ya. 18 Kasım 2023. Oo canıma değsin. Üf. İyi ki öldü. İnşallah örümcekler kazanır. Eren 0610 0 0. Enes Batur çutur putur kutur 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 çutur. Allah'ım ya. Oo, inşallah ölür. İnşallah ölür. Oo, canıma değsin. On numara bir. Şimdi bakalım kim kalmış. İki kişi kalmış. Ele kokulu mu? Ele kokulu. Ele kolu. 1200 saattir şurayı açmaya çalışıyor çocuk. Saçı nane yedik biz şimdi. Şu anda yürüyorum. Ve şu anda o adamı bekliyorum. Canıma değsin. Elo kolu öldü. Elo kolu polo polo öldü. Ya örümcek birisini öldürse birisi oyuna giriyor. Bak şu an örümcekle bu maymun adam kaldı. Of, İnşallah ölür. Öl, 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 öl. Öl, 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 öl. Şu anda o adamı bekliyorum. Abi oyun bitmiyor ya. Son 2 dakika var. Dayanabilirim. Dayanabilirsin. Dayanabilirsin evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tam tersini söyledim ben. Lütfen bak bunları yapın. Kanalı yeni açtım bak. Sizler için sabah sabah akşam video çekeceğim komple. İnşallah video çekmeyi de unutmam. Hava İstanbul Esenler'de yaşayanlar var mı? Var ya hava o kadar yağmurlu ki. Hala yağıyor herhalde. Evet yağıyor. Hadi bir dakika bitsin ya. Hadi be. Ha bu maymunu da bulamıyorsan ne bileyim yani. Bu tek başına kaçsın, ben buna Robux alırım. Hadi lan. Bu tek başına da bitirsin 10 lira. Tek başına bitir 20 lira, 30 lira, 40 lira, 31 lira. Ne gitti ya. Ben buranın taktiğini biliyorum ki. Ya ne kadar bekleyeceğiz ya. Hadi ya. En sonunda oyundan çıkacağım ben. Neyse bakalım ne alabiliyorum. Bir şey alabiliyor muyum acaba? Hiçbir karakterim yok mu benim? O bak benim. Bak ben bunu çok seviyorum. Bu benim adam. Dini. Dini dini. Dini. Tamam. Oo, 31 saniye, 30 saniye, 29 saniye. Haydi bit. Bit diyenler like atsın. Bitme diyenler hatta yok yok. Tam tersi. Bit diyenler abone olsun. Bitme diyenler like atsın. Evet nane yedik, tabletimizin şarjı 5. Zaten şu saniye bitsin kapatacağım videoyu.
Yeah! Evet arkadaşlar. Şarjımız yetmedi. Maalesef devam edemeyeceğiz. Like atın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Ama bak like atın.